Tamam.
2000 adaçayı, 4000 altın otu. Evet. Ve 7000 burada lavanta, 10.000 öbür tarafta, 17.000 lavanta. Yine fotoğraflar için nostaljik. O bir köyden getirdik onu. Boyadık falan.
Başkanım şöyle.
Bu Çorbis'in, Çorbis niye getirmediler? Reklam yapardık ya. Hı? Aslında öyle değil mi? En medyatik gelin ve damat. Allah hayırlı eylesin.
Sağ olun başkanım.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Tebrikler. Allah mesut etsin. Allah mesut etsin.
Başkanım bu tarafa doğru.
Ne zaman? Bugün mü?
Biz düğünü yapmıştık, fotoğraf çekelim.
Fotoğrafa geldik.
Aynen.
Vallahi en iyisini yapmışsınız. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Eksik kalmasın lavanta bahçesi fotoğrafı.
Aynen.
Yoksa eksik kalacaktı bak.
Evet.
İyi yapmışsınız. Tebrikler.
Sağ olun.
Evet, gülümseyin. Gülmeseniz bile güzel çıkar burada fotoğraf ama size gülmek yakışıyor ama. Bir tane de böyle arkasında öyle olacaksınız. Sonra oturarak çekileceksiniz. Bak şuradaki gibi. İhtiyarlar. Şimdi böyle ayakta onlarla birleştireyim sizi.
Dedi zaten.
Buradan mı?
Ben de ona diyorum.
Dönelim ben ama işte.
Şimdi bu sala çıkartacağım ya.
Oradaki sadece şu endişemiz var. İyi günlerde kullanın. Hayırlı olsun.
Gençler değil de aile gelip böyle.
Minik eller, kimin elleri minik? <laughs> Toprakla buluşuyor projemiz.
Son dönemlerde şunu fark ettim. Belki bu son 1-2 yıl olabilir. Şehirde çok güzel yerler var. Çok güzel lokasyonlar var. Ama hak ettiği değeri görmemiş olan yerler var. Bu yerlerin önemli bir kısmı da atıl, mezbelelik. Bu şehirde, bu şehrimizde bu tür yerlerin en başında belki baraj ve etrafı geliyor idi. Çorum, Çomar Barajı ve etrafı. Fidanlık. Şehrin Park Bahçeler Müdürlüğü, Fidanlık burada bu şekilde hizmet vermiş. Buradaki fidanlık zaten bizim Park Bahçeler Müdürlüğümüzün yanındaki kısma taşınmış. Herhangi bir işlevi yok. Otlar, çöpler içerisinde atıl bir nokta. Bir iki kez geldiğim zaman bir hayal kurduk burada biz. Burayı nasıl değerlendirelim, nasıl güzelleştirelim, buraya nasıl sahip çıkalım? Bu şehrin çünkü biz taşına sahip çıkmamız lazım, tozuna sahip çıkmamız lazım, bahçesine, gülüne, dikenine, her şeyine sahip çıkmamız lazım. Burası da bu şehir için çok önemli bir değer. Arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler, görüşmeler neticesinde burayı en güzel değerlendirebileceğimiz konunun bir lavanta bahçesi olabileceğini düşündük. Çünkü bazı illerde, başka yerlerde bazen şu solda görüldüğü gibi gelin damat fotoğrafları, yanda görüldüğü gibi torunların öyle lavanta bahçesine doğru sallandığı kısımlar vesaire görüyor idik. Burayı böyle hayal ettik. Geçtiğimiz yıl ilk başlangıcı olarak lavantalar diktik biz aslında. Bir yıl önceki lavantalar, bu soldaki lavantalar. Acaba tutacak mı, burayı beğenecek mi, açacak mı, nasıl olacak? Büyük bir emek verildi ve ikinci yılında bu hale geldi ve bu kadar güzel olunca biz buraya bir 7000 adet dikmiş idik lavantayı. Hemen sağ tarafta bir 10.000 adetlik daha lavanta alanı açtık. Orayı da bu sene diktik. Onlar da yavaştan açmaya başladı. Ama onlar daha yeni, bu yılki lavantalarımız, bu da geçen yılki lavantalarımız ve toplam 10.000 adet lavantayı burada toprakla buluşturduk. Yetmez, sadece lavanta bahçesi olsun istemedik. Nostalji unsurlar ilave ettik buraya. İşte Çorum için aşkla sloganımızın da sembolü olan kalbimizin ortasında salıncak koyduk oraya. İçeriye bisikletler, renkli bisikletler, eski bir at arabası koyduk. Birçok güzellik yaptık burada. Ondan sonra dedik ki buraya bir şey daha yapalım. O da şu olsun, aromatik bitkiler dikelim. Ve bizim hemen yan tarafta biraz sonra gezerken göreceğiz. 2000 Adet adaçayı, 4000 adet de altın otu aromatik bitkiyi hemen orada yan tarafta biraz sonra göreceğiz. Toprakla buluşturduk. O da güzel hem bir görsel hem de aromatik bitki yetiştirmiş olduk. Bir de istedik ki buraya bir şey daha yapalım biz. O da şöyle olsun. Yavrularımız sosyal medya ve ellerini bilgisayar, internet, cep telefonu, tablet dışında bir de toprağa dokunsunlar. O toprağın güzelliğini, toprağın tevazusunu, toprağın bereketini, mümbitliğini kendilerine de geçirsinler. Bu anlamda bir alan oluşturduk. Minik eller toprakla buluşuyor diye de bir proje yaptık. Ve biraz sonra orayı da gezeceğiz bu alanda. Yüzlerce fideler diktik. Sebze fideleri diktik. Domatesinden, biberinden, salatalığına kadar, patlıcanına kadar ve küçük çapaları vereceğiz yavrularımızın eline. Oradaki otu toprağın etrafını eşeleyerek çocuklarımız, yavrularımız orada bir sebze nasıl yetişir? Oradaki toprakla nasıl işlenir? Hangi aşamalardan sonra soframıza gelir? Bunu orada görsünler istedik ve bununla ilgili de burada güzel bir alan oluşturduk.